Merhaba arkadaşlar. Az önceki videoda hiç bu oyunu oynayamamıştık. Azıcık geri bizim adam çıkmıştı ve oyunu yüklemediği için çıktı yapmıştı ve o yüzden bu videoyu şey yapmadım. Doğru düzgün yapamadığım için bir yeniden bir kayıt aldım. Bugün yeniden deneyeceğiz. Ve tek kişi olmak istemiyorum artık. Ve oyunu yüklemesini istiyorum. Güzel başlangıç. Bilgisayarda ne olur ki? <laughs> Yok L2, yok L1, yok R2. Öyle tuşlar çekeceğim. Oo, çok kişi aga, çok güzel, çok güzel. İlk defa bu kadar var ya. Bir oyuna 5 kişi girsek var ya, biz oyunu tek olarak. Ya bizim ekip gelse işte. Da oynamıyor, götlekler onlar. Ötlekler onlar. Korkmazlar ben de. Evet de kimse yok. Ana ne ya? Lobide kimse yok. Bu adam var. Bir de bir tane adam var. Kadın ya. Ha, kork. Bu ne neresi çekti? Gerizekalı mısın? Kafanı oraya atmak için mi yaptın? Niçin? Tamam, ben giriyorum oyuna. Ben gideceğim şimdi, birisi gelecek mi? 12 saniye kaldı, çabuk ya. Ben de atlayayım biriniz. Kimse gelmiyor ya. Ne boş boş bakıyorsunuz. Yeni ayda oynayalım. Aga birisi girse var hemen peşinden girerim. Benim internette bir sorun var galiba. Ha, biri girdi. Ben de girdim. Oo, 4 kişi girdik. <laughs> Bunlar kesin oyun yüklenmeyecek, oyundan çıkacaklar var ya. Ben nereden? Benim yaşayacağım, onlar da yaşayacaklar. Tamam, şimdi bayağı bir kişi girdik. Ben bu arada korkmam. İç modda başlayacağız değil mi oyuna? O bayağı ben korkmam bu arada. Şu hız tuşu yüklense bir kez. Da belki bunun işareti yoktur. Ama şu yani ekipmanlar falan yüklense eldiven ya. Göremiyorum ki hiçbir şey. Kapılar, kapının içini görüyorum. Ve bu güzel bir şey değil. Çok rahatsız ediyor. Yani güzel bir şey evet, nerede olduğunu, neyin nerede olduğunu görebiliyorsun ama çok can sıkıntısı yani. Geçemiyorsun mesela, önünde bir şey var ama göremiyorsun. Çünkü oyun yüklenmedi. Roblox'ta bu da çok sorun. Hay gene yüklenmedi. Belki o adam yüklenmemiştir. Beni yüklendi. Ama bak yüklendi sonunda ya. Ya biz nereye gidiyoruz şu an? Biz nerede öğreniyoruz renkleri? Neyse ben gidiyorum, kapının önünde bekleyeceğim. Mom mom bini guzini. Bak koltuklar da yoktu ben baktığımda. Bu kadar internette bir şey oldu.
İnternetim dondu. Hayır, yapma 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 yapma. Kızın interneti koptu. Benimkiler de kopacak. Ben gitmek istemiyorum. Onların gitti galiba. Çünkü benim oyun çalışıyor. What the you man. Kalk. Oyundan önce yeniden başlayabiliyor muyum? Neden ben hep ya? Arkadaşlar yani. Ben anlamıyorum. Bende şanslık var. Ben bir daha gibi oynamayacağım. Bu size göstermek için de oyunu galiba gösterdim ben size. Oynamıyorum arkadaşlar. Şu an bu son giriş. Bunda da kimse öyle oynayamazsam anlamıyorum, neden kimsenin interneti yok ya. Doğru düzgün. Ben ne güzel oynuyorum zannettim, benim internet. İkisinin interneti bir anda gitti. Koptu. Koptu. Ben zaten ya o zaten en fobileri koyayım. Kaç kez daha koymam istiyor. Hadi gir çabuk gir ya. Oo, videoyu boşa çektik var ya. Müziği de hiç önemsemedik şimdi telif yersek. Of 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 of. Kafam bir yerlere vurmaya başladım artık. Sıkıntıdan. Şimdi böyle diyor ha. Arkadan yaz çıktı ama kaç kişiyiz ya? Kaç kişiyiz ya? O bayağı kişi. Tamam biz kesin girdik. Bir 5 kişi gireriz. De tabi lobide birisi varsa. Bundan oyuna başlamadıysa. Biri girdi, ben de giriyorum. Erkekler grubu. Da bunlar ne zenci? <laughs> Zenci grubu. <laughs> Ben ne ten rengimi beyaz yapmışım ki? Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Hepimiz aynıyız. Şu tuş bir kere yüklese var ya şaşırıyorum.
Bizim şifre yapmamız mı bunlar ezbere biliyor. Daha deniyor, bilmiyor. Da bunlar şifreyi nereden bilecek? Kesin bunun interneti kopacak var ya. Nereden biliyor? Çünkü götlügen şifresi çalışmadı. Bu dayı nereye gitti ya? Evet, şimdi çözdü geliyor abisi. Sizin ben çözeceğiniz şifreyi... Neden? Bekle, ben bulup geliyorum. Ne yapıyor? Ayıca ne yapıyorsun? Bunlar gene oyundan çıkacak var ya, bulamıyorum da. Ben gidip şifre öğreneyim, bekleyin. Kırmızı sarı pembe yeşil. Kırmızı sarı pembe yeşil. Kırmızı sarı pembe yeşil. Kırmızı sarı pembe yeşil bu ne oğlum? Kırmızı sarı pembe yeşil. Kırmızı sarı pembe yeşil. Kırmızı sarı pembe yeşil. Ananas. Çekil ben de tutayım bari, bekle. Dıştan kendim nasıl gözüküyor? Fotoğraf çekme var sanki ya. Yıkamalar. Oh my god. Buna şifreyi buldun mu?
Senin ben yapacağın şifre. Açık adam ne güzel çözmüştü ya. Şifre ne olabilir ki? Aha açtı. Ona ne oldu? Alamıyorum ben. Ben ne alamıyorum? Biz nasıl kullanılır öyle? Ya biliyoruz be. Ben kaç yıllık izleyici. <laughs> Bunu kesin yapmam lazım. Abi bekle. Ben bunu yapmam lazım. Hadi gel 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 gel, çabuk gel. Çabuk gel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.